Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, ROBLOX oynuyoruz. Roblox'ta saklambaç modunu oynuyoruz. Daha fazla ROBLOX videosunun gelmesi için like atmayı unutmayın. Bu mod e, çoğunuz biliyordur belki. Bildiğiniz saklambaç modu. Bir tane ebe oluyor. O da e, bize deyince ebe oluyoruz. Aman ebeleniyoruz. Öyle bir oyun. Şu an ebe benim uzağımda arkadaşlar. O yüzden rahatım. Hop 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 hop. Aa, burada ebe sandım ya. Adamın adı Polife diye biri. Polfe. Polfe ne yapıyor lan? Hay veren. Şöyle ses açayım biraz. Duydunuz siz sesi. Böyle selam verebiliyoruz. Şu an nerede? Nerede olduğunu gördüm sanırım ama. Aa, ROBLOX diye çikolata yapmışlar. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Aslında ROBLOX, ROBLOX. <laughs> Görüyor musunuz bilmiyorum ama ROBLOX, Roblox'un Ro'nun O'nun üstünde bir tane çizgi var. <laughs> Ö gibi durmuş. Arkadaşlar. Ee, şurada bir tane zıplama yeri varmış. Ve ne oldu sanırım? Evet, oyun bitti. Arkadaşlar tekrar başlayacak. İnşallah ebe olmayız. Map set seçiliyor. Sesi kısayım. Map seçiliyor. Gördüğünüz gibi tamirhane, atölye gibi bir yer geldi. İnşallah ebe olmayız ya. Evet, görüyoruz. Oh, geçti be. Ebe olmayalım. Yes, ebe olmadık. Biraz önceki ebe oldu. Ebe olmadık. Şanslıyız. elli dokuz, elli yedi. Ee, arkadaşlar aslında bir taktik yapacaktım ama. Taktik yapacaktım ama görür şimdi ebe. Ebenin arkasına geçsek. Aslında süper bir taktik. Hmm, bazı objelerin içine girilebiliyordu. Ama bunun içine giremiyoruz sanırım. Evet. Burada bir tane bidon gibi bir şey var. Bunun ucundaki zıplatıyor mu? Hayır. Ee, kutular var. Aa, şu zıplatıyormuş. İnsanları takip edeceğim. Çok yer bilmiyorum. Yani insanları takip edip takip edip onların olduğu yerlere gideceğim.
Ay olmadı. Sıfır ve oyun başladı mı? Ay be, tutunuyordum az daha. Tutunuyordum az daha. Oh be, oldu be. Sonunda Allah'ım sana şükürler olsun. Evet, burada bizi ebe hayatta bulamaz arkadaşlar. Görüyorsunuz nereye saklandığımızı. Yani bulamaz. Şöyle yapalım da görelim. Onlar da çıkmaya çalışıyor. Aa, çıkmaya çalışıyor derken sanırım ebe oyundan çıktı. Yine map seçiliyor he. Hadi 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 hadi. Bilardolu yer seçilsin ya. Orada çok saklanacak yer var sanırım. Aa, bura mı? Bura da güzel, idare eder yani. Ebe olmayalım. Lütfen. Allah'ım lütfen ebe olmayalım. Ya Rabbim. Aa, geçti bizi. Aha, bu ebe oldu. Ne bunun adı? Fistas yedi ek üç yüz altmış. Hadi. Aa, ne oldu? Ne oldu ya? Aa, ne oldu? Kam ayarlarda bir şey oldu ya. Neden böyle oldu? Reset çekelim. Arkadaşlar neden olduğunu bulamadım ya. Arkadaşlar bunun neden olduğunu bulamadım ayarların. O yüzden yeni bir moda gireceğim. Ee, girince geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Yeni bir e, mod açtım. Parkur bu. Easy parkur. Ee, biraz önce saklambaç modunda ayarlarımda bir şey oldu. Anlamadım neden olduğunu. O yüzden ben de buna geçtim. Güzel bir mod. Parkurumuzu yapalım. Şöyle şöyle. Hoppala. Hop hop. Parkurda biraz e, proyum. Yani proyum. Anlayın. Ama çok pro değilim. <laughs> Nasıl bir şey o ya? Proyum ama çok değil, değilim. Arkadaşlar bakın. Bu ne böyle ya? Arkadaşlar görüyorsunuz. Sosyal mesaj veriyor oyun. Görüyorsunuz bu ne lan? Nimetin üstüne basıyoruz. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Hop hop. Aa, bize madalya mı vermiş oyun? Sanırım oyun bize madalya vermiş. Hop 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 hop. Bu nasıl? Bu da kolay. Hop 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 hop. Ah be! Tam ortasına düştük. Hop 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 hop. Ah be!
Şöyle, şöyle iki, bir, iki, üç. Ah be. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz geçtik. Aa, bu kolaymış ya. Kolaymış dedik, hemen öldük. Ama kolay ya. Şöyle çıkarken zıplıyoruz. Hop, kolay aynen. Bayağı kolay bu. Ay, düştüm yanlışlıkla çıkarken. Bence en kolayı bu. Hop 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 hop. En kolayı bu. Bu nasıl? Ah, bu zorlayacak biraz. Ya böyle yuvarlak olunca objeler, bak bu silindir. Silindir olunca yani sıkıntılar çıkabiliyor. Bu kırmızı şeylerin üstüne gelmeyeceğiz. Sanırım. Evet, gelmeyeceğiz. Bunda da şöyle mi? Evet. Kolaymış bu. Direkt şöyle yapsam. Hop. Ha! Taktiğini buldum. Arkadaşlar. Bura zaten ee, biraz kolay, biraz zor. Ama benim için kolay bura yani. Bu ince şeyler kolay. Uzunları zor. Arkadaşlar. Bunlar yani bazı mod yapımcıları arkadaşlar böyle yani kalın yapıyorlar biraz. Onlar da kolay oluyor. Aslında ince yuvarlak yapsalar daha zor olabilir. Aa, portal var. Portaldan geçtik. Hop, kolay. Bir daha madalya verdi oyun bize sanırım. Bu arkadaşlar, bunun şöyle bir taktiği var. Hop yok. Bunda hop yok. Bakın bunda var. Sol. <laughs> Bu taktiği uygulayın. Yani işe yarıyor. Hop hop hop. Ah be. Hop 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 hop. Tamam, bu kolay. Evet, bu çok kolay. En kolay buydu. Hop hop, en kolay bu. Hop, hiç bile ölmeyeceğim bunda. Hop, geçiyoruz. Buradan geçtik. Bu, aa, bu kolaymış. En kolay bu. Geçiyoruz. Geçiyor, geçiyor, geçiyor. Baba oyuncu ya. Hop hop. Ee, bunu da bunların üstüne, ha, bunların üstüne atlamayacakmışız. E bu kolaymış. Dümdüz yürüsem ben. Aynen, çok kolay bu.
Ee, bunu çıkalım. Hemen kırmızılara mı değmeyeceğiz? Evet. Kırmızılara değmeyeceğiz. Bu da kolay. Bu da basit. Ee, bunda hangisi? Sağ. Ay pardon arkadaşlar. Sol. Bunda şimdi sağ fake at. Ah be. Sanırım sol, sağ. Bir dakika, buradan düz. Buradan tekrar sol. Oha geçtim. <laughs> Yalnız sol dedim. Pardon. Ee, böyle böyle. Aa kolay bu. Ee, daha çok mu parkur? Oha daha çok. Ah be düştüm. Daha çok parkur. Daha çok. Daha çok. Hop hop. Ah be. Öldüm. Hop. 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 Ah be. Düşüyorum burada. Düşüyorum. Hop. Oh. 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 Hop. Hadi be, burada ölmeyeyim. En son yer geçtim be. Hop hop. Hop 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 hop. Ah be. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Daha fazla Roblox videosunun gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.